Tekrar merhabalar. Şimdi Boole cebrini inceliyorduk. Önce Boole cebrinin kendisini inceleyeceğiz. Sonra Boole fonksiyonlarla özellikle yoğunlaşacağız. Şimdi bunun içindeydik. Neredeydik diye gösteriyorum. Ee, temel kavramlardan bağıntıyı gördük. Temel kavramlardan fonksiyonu gördük. Aksiyomları gördük. Teoremleri gördük. Şimdi number of functions, hani bu sözünü ettiğim e, dedim ya, e, S kümesi sonlu elemanlardan oluşunca artık bu kümeler arasında tanımlayacağımız e, fonksiyon sayısı da sonlu olacak. Yani bizim normal aritmetikteki fonksiyon sayısını sonsuz dersiniz. İşi bitirirsiniz ama burada öyle değil, sonlu. Sonlu olunca da bazı tabii e, özellikler ortaya çıkıyor. Onları görme fırsatımız oluyor. Dolayısıyla inceleyeceğimiz e, bu bölüm fonksiyon sayısı kaçtır? E, peki hızla geçiyorum o zaman. E, tekrar geçmek ihtiyacını duydum yani. Çünkü prezentasyon modundayım. Aksiyomları gördük. Dur, burada bir şey vardı ya. Example demiş. Şunun bir gerisine gideyim. Ha, şundan da bir bahsedelim isterseniz. Şimdi bu bu cebri aslında e, bu aksiyomlarıyla sizin bildiğiniz set kümesi üzerinden bir Boole cebri oluşturulabilir. Bizim göreceğimiz Boole cebrinin dışında. O da şu. S e, kümesinin e, A power set composed of the subsets of two elements is a Boolean algebra with the relation of union, intersection and the complement. Şimdi birleşim elemanı, kesişim elemanı, tümleyen elemanı bizim kümeler teorisinde kümeleri görmüşsünüzdür. Bildiğimiz bir şey. Şimdi iki elemanın alt kümelerinin sayısı da, bunu ben hemen kopyalayarak şey yapayım, iş yapayım şimdi. Şunu koyayım hemen. Küçülterek de koyabilirim. Yeni bir sayfaya ekle. Şunu küçülteyim. Küçülmedi mi?
Şimdi bir e, bul cebri bir tane değil. Bizim kullanacağımız bul cebri var. Başka bul cebrileri var. Bu aksiyomları sağlayan hani bu üç tane şey var dedik ya, unsur. Böyle üç unsur bulduğunuz zaman o bul cebri oluşturuyor. Demişim M demiştik. Matematiksel sistem. S olacak. E, üç tane relation olacak. Toplama, çarpıma, tümleyen ve de aksiyomları olacak. Şimdi herhangi bir sistem bu nitelikte bul cebridir diyoruz. Şimdi buna örnek veriyoruz burada. Diyoruz ki bir küme olsun, P kümesi diyelim buna. A ve B. Şimdi kümeler teorisinde biz biliyoruz ki P kümesinin kuvvet kümesi nedir? Onu S diye tanımlıyorum. Buradaki S yani. Tek başına A birdir. Tek başına B bir alt kümedir. A B bir alt kümedir. Boş küme bir alt kümedir, değil mi? Yani P'nin power kümesi veya alt kümeleri. Şimdi bunu S olarak alırsam kümeler teorisinin de şu birleşim, kesişim ve tümleyen işlemlerini söylersem, o zaman diyoruz ki tümeler, kümeler teorisinin e, aksiyomları vardı. O aksiyomlar mesela bu distribütif özelliği, biz, o aritmetikte olmayan distribütif özellik kümeler teorisinde var. O zaman diyoruz ki bu bir e, bul cebri oluşturur. Yani S kümesini böyle tanımlıyorum. Bakın dört elemanlı bir küme. Buna da isterseniz buna ne diyor? Universal küme diyoruz, değil mi? Boş küme, universal küme, A B. Şimdi kümeler teorisinin aksiyomlarını kullanırsanız şöyle tablolar oluşuyor. Bunlar mesela e, komütatif özelliği hemen görürseniz A ve B'nin toplamı B A'nın toplamına eşittir. Çarpımları öyle. Komütatif özellik var. Yani yer değiştirme özelliği var. Sonra ne vardı? Sıfır e, boş küme sıfır elemanla karşılık gelir. Universal küme bir elemanla karşılık gelir. Tümleyen, tümleniyle şeyin işte burada tümleyen var bakın. Sıfırın tümleyeni universal kümedir. Universal kümenin, e, universal kümenin tümleyeni sıfırdır. A'nın tümleyeni bir, B'nin tümleyeni A. Tümleyen aksiyomları da sağlanıyor. E, geriye ne kaldı? İki tane distribütif e, aksiyomu kalıyor. Kümeler teorisinde de zaten distribütif aksiyomu geçerli. Şimdi işte yeni bir size bul cebri. Bu bul cebri.
Bu ama bizim kullanacağımız bu bool cebri olmayacak. Böyle birden fazla e, uygulamaları olan bool cebirleri bulmak mümkün. E, biz şimdilik bunlarla ilgilenmiyoruz. Bilgi diye verdim. Şimdi bunun bir sonrasına geçeceğim. Tıkladıktan sonra tabii geri gideceğiz. Evet. Şimdi buradan bir daha geri gideyim. Teoremleri söyledik. Değil mi? Şimdi number of fonksiyonlara geleceğiz. Şu yani. Şimdi bu ne diyor? Bir örnek üzerinden bir örnek vereyim. Yani bir S kümesi tanımlayayım. Genel olarak iki küme arasında, sonlu elemanlı kümeler arasında tanımlanan fonksiyon sayısı kaçtır sorusuna cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdi iki tane küme işte burada var bakın. Bir A kümesi üç elemanlı, B kümesi iki elemanlı. Şimdi A'dan <clears throat> A ile B arasındaki fonksiyon sayısı kaçtır sorusunu soracağız. Ee, şimdi A kümesinin elemanlarını buraya koydum. Şimdi şunu isterseniz şöyle yapayım, daha güzel olacak. Keseyim şunu. Fonksiyonlar yani nasıl ortaya çıkıyor? Şimdi bakın A'yı koyduk şuraya. Şöyle yapıyorum. Şu A kümesi. A bir, A iki, A üç. Burada da B kümesi var. Rengini değiştireyim. Burada da iki eleman var. B bir, B iki. Şimdi bunlar arasında kullandığım her bir ilişki bir fonksiyon ya. İşte bir tanesi ne yapmış burada? Diyor ki hepsi B bire gidiyor. İşte size bir bağıntı. Şimdi bu fonksiyon bir olsun. Sonra diyor ki hepsi B ikiye gitsin. Onu da yeşille göstereyim. Böyle fonksiyonlar yazıyorum değil mi? Her bir bağıntı. Şimdi bunların sayısı kaçtır? Soru işareti o. Şimdi bazı şeyleri size hatırlatmaya çalışacağım. O da şu. Duymuşsunuzdur. Kombinatorik analiz derler. Permütasyonlar, değil mi? Permütasyonlar, kombinasyonlar. Şimdi burada permütasyonlar var. Ne yapıyorum dersem, şimdi şu A bir, A iki, A üçü kırmızı ile yine yazayım.
Mavi ile de B bir, B iki diyeyim. üç pozisyon var. Bu üç pozisyona ben B'leri yerleştireceğim. Birbirinden farklı kaç tane yerleştiririm? Ee, şimdi tekrarlı permütasyon dersek, şu repeated yani tekrarlı permütasyon. Tekrara da müsaade ediyorum. Yani bu ne demek? B bir, B bir, B, ha şurada yaptığım gibi yapalım. Mavisini yapalım. Tamam. Tekrarlı olmuş oluyor değil mi? Bu bir. Böyle kaç tane var? Şimdi bunu nasıl bulursunuz? Bunu şöyle bulursunuz. Ya buraya bunun ben bir tanesini koysam, kaç? İki ihtimali var değil mi? Buraya ya B bir ya B iki korum. Şimdi buraya iki ihtimalle koyduktan sonra buraya yine iki A ihtimalle B bir, B iki'yi korum. Buraya yine iki ihtimalle B bir, B iki'yi korum. Bunların çarpımı iki üzeri üç. İşte bunların permütasyonları sayısıdır. Bunu şimdi lafa dönüştüreyim. İki farklı işaretin üçlü pozisyona tekrar edilebilir biçimde yerleştirilmesi iki üzeri üç farklı biçimde olur. İşte buna aynı zamanda permütasyon sayısı diyoruz. Şimdi bunu genelleştirmek kolay, ispatlayarak bakın genelleştirme. Şimdi bunlar n tane olursa o zaman ne oluyor? Şu bu, bu pozisyona ben n tane eleman koyabilirim. Bu pozisyona n tane eleman koyabilirim. Bu pozisyona n tane eleman koyabilirim. Yani bunun bir tanesine karşılık şunu sabit tutun, bunu sabit tutun, n tane. Bunu sabit tutun, bunu değiştirin, n tane. N defa çarpılmış oluyor ya. Bunların çarpımları geliyor. O da ne oluyor? Ee, n, n üzeri üç oluyor değil mi? Buna n tane koyabilirim. Buna n tane, buna n tane. N üzeri üç. Şimdi bunu e, genelleştirirsem M yaparsam, M pozisyon. O zaman ne oluyor? N, N, N nokta nokta N üzeri M oluyor değil mi? Şimdi şuradaki terimlerle öbürü farklı olabilir. O kadar da önemli değil. Şimdi özetini söylüyorum. Bu da şu. N simgenin, N simgenin M'lik permütasyonları sayısı sayısı n üzeri m'dir. Şimdi burada tabii bu büyük N, büyük M öbür tarafta başka seçilmiş olabilir. Burada ne seçmişim? İşte N üzeri, ha bu şimdi daha da geliştirmiş bunu. Ben ne yaptım? Şuna bir örnek verdim değil mi? Şimdi bunu geleceğim bizim bul cebrindeki fonksiyon tanımlarına dönüştüreceğim. Bul cebrindeki fonksiyon tanımları nasıl oluyor? Ee, tekrar şeye geçeyim. Yeni bir sayfaya geçeyim. İkilik işlemler şöyleydi. S'ten, S kareden S'e tanımlıyor ya. Şimdi ikilik işlem, n'lik işlem olursa S üzeri N'den S'e tanımlanıyor. Bul cebrinde fonksiyonlar böyle tanımlanıyor. Bu n değişkenli fonksiyon olacak yani. Şimdi bunu daha sonra tanımlayacağız da şunun sayısını önce bir yapalım derim. İsterseniz daha sonra ta- tanımlayacağız demeyelim isterseniz. Hemen şimdi burada yapalım. Ee, şimdi S'in kendi üzerinde n defa çarpımı ya bu. Şimdi o zaman şöyle oluyor. x bir, x iki nokta nokta xn desem. Şimdi S kümesinin içerisindeki elemanları gelip buraya yazsam. Bunlar kaç tane olur derseniz. Şimdi şu n tane. S kümesindeki eleman sayısına da m diyeyim. Onu da böyle gösterirler. Kardinalite derler. Diyelim ki büyük M olsun bu. Ve bu sefer de bu yani öbürüne benzesin diye ne olarak alalım? Büyük N diyelim şuna. Şimdi şu kümedeki eleman sayısı kaçtır onu bulalım. Nasıl bulacağım? Şu küçük ne ya? Şunu daha güzel görünsün. Şu küçük ne? Şu küçük ne? Şimdi demek ki benim N pozisyonum var. Büyük N tane elemanı bu N pozisyonuna koyacağım. Kaç tane korum? İşte bu sayıyı verecek bana. O da nedir derseniz büyük N üzeri küçük N. Şimdi S kareden S üzeri N'den S'e tanımlıyorum ya. Bu da S. S'te de ne var derseniz yalnızca e, büyük N tane eleman var değil mi şu S kümesinde. Kardinalite S dedik yani.
Şimdi S üzeri N'den S'e tanımlayacağım bağıntıların sayısı kaçtır dersem, şimdi pozisyonumun sayısı bakın şunlar oldu. Onu isterseniz kırmızıyla göstereyim şimdi. Şu kadar pozisyonum var. Bunun her bir pozisyonunun karşısına ben şu büyük N'leri yerleştireceğim, değil mi? E bunların sayısı kaçtır derseniz, N eleman sayısı üzeri pozisyon sayısı. Büyük N üzeri küçük N. Bu işte bütün fonksiyon sayısıdır. Bütün fonksiyonlar sayısı. Yani S üzeri N'den S'e tanımlanacak fonksiyonların sayısı işte budur diyoruz. Şimdi N diyelim, deminki örneğe geçelim. Büyük N A kümesiydi. A kümesinde de üç eleman vardı. Ee, B kümesinde iki eleman vardı. Buna da iki üzeri üç demiştik değil mi? sekiz. Bu şimdi ama S'ten S'e tanımlanandı. Şimdi şöyle yapsaydım, e, A üzeri ikiden B'ye tanımlanan. O zaman A üzeri ikide kaç tane eleman olacak derseniz üç pozisyon var. E, yok, iki pozisyon var. A üzeri ikiye iki pozisyon var. üç eleman var. üç üzeri iki tane bunda şey olur. A karenin içerisinde eleman olur buradaki. B'de de iki eleman var. iki üzeri üç üzeri iki tane fonksiyon olur. O da iki üzeri dokuz olur. iki üzeri dokuz da nedir derseniz altı, iki üzeri altı o da altmış dörttür. yedi yüz yirmi sekizdir. sekiz iki yüz elli altıdır. dokuz beş yüz on ikidir. İşte burada beş yüz on iki tane fonksiyon var demektir tanımlayacağınız. Bu da sonlu olduğunu gösteriyor. Yani fark etmeniz gereken şeyi bir daha şöyle açık bir sayfada söyleyeyim. Şimdi bizde Boole cebrinde tanımlayacağımız kümeler arasındaki fonksiyonlar, bu fonksiyonlar başlığı altında olacak zaten. N değişkenli bir fonksiyon, N değişkenli fonksiyon S üzeri N'den S'e tanımlanır. Yani N'lik işlemdir bir fonksiyon.
Şimdi S üzeri n kümesindeki değişkenler gibi görürsem eğer ben bunun x bir, x iki, nokta nokta, xn, S kümesinin elemanlarını geleceğim buraya yerleştireceğim. Bunların sayısı nedir derseniz şuradaki kardinalite S neyse büyük n tane S kümesinde eleman varsa bir, iki böyle büyük n tane eleman olacak. Neyin içinde? Şu kümenin içinde. O küme de bu küme işte. Bakın bunlar değişkenler. Şimdi S kümesi, bu şimdi S üzeri N kümesi. S kümesi de bu. Bunun içerisinde de N eleman var. Şimdi N farklı elemanı burada her birini buradaki pozisyonlara koyacağım. Sayısı kaçtır derseniz şu bu n üzeri küçük neydi değil mi? Pozisyon sayısı n? N farklı işaretin küçük n pozisyonuna yerleştirilmesi. O zaman büyük N farklı işaretin şu pozisyonlara yerleştirilmesi, o da n üzeri büyük N üzeri küçük n'dir diyoruz. Evet. Sayısını vermiş olduk. Şimdi bu da isterseniz şöyle gösterebiliriz. Şuradaki birinci satıra mesela şöyle düşünün. Eğer S kümesi özel olarak sıfır bir seçilirse, o zaman burada ne olacak derseniz hepsi sıfır sıfır olacak. Hepsi sıfır sıfır sıfır, sonra sonuncusu bir, böyle gidiyor. En sonuncusu ne olacak derseniz hepsi bir olacak. Bu iki tabanında e, iki üzeri n sayısından bir eksiğini gösterir. Şu sayı yani. Bu sayma demek iki tabanda değil mi? sıfır, bir, iki gidiyor. Şimdi iki üzeri n e, şu demek, n artı bir pozisyonunda bir var. Diğerleri hep sıfır demek değil mi? Şimdi bu sayıdan bir çıkarırsanız şu kalır. Bu da n pozisyonu olur işte. Dolayısıyla şuraya iki üzeri n eksi bir diyorum. on tabanında şu yazdığınız birler iki üzeri n eksi bir sayısına gelir. Niye iki üzeri n değil de iki üzeri n eksi bir? Çünkü sıfırdan başlıyorsunuz. Sıfırdan geliyorsunuz bu sayıya kadar. Şimdi dolayısıyla yani gelelim bizim uygulamada bu S kümesinde sıfır ve bir olacak ya dijital sistemlerde. Dolayısıyla benim n değişkenli fonksiyonumun S üzeri n kümesindeki sıfırlar ve birlerden oluşmuş olan satır sayısı iki üzeri n tanedir. Satır sayısı iki üzeri n tanedir. Buradaki sayı on tabanında iki üzeri n eksi bir dedim. Yani şuradaki satır sayısının tümüne bakarsanız o iki üzeri n tanedir. Eh, o zaman ne oldu? N'de de zaten iki eleman var değil mi? S kümesinde sıfır bir var. O zaman iki üzeri iki üzeri n tane oluyor. Değil mi? Eğer S kümesini şöyle seçerseniz bu S kümesi üzerinde tanımlanacak <clears throat> küçük n <clears throat> pardon <clears throat> pardon bu S kümesi üzerinde tanımlanacak <clears throat> küçük n değişkenli fonksiyon sayısı işte budur diyoruz. Değişken sayısını üç alın. iki üzeri iki üzeri üç olur. iki üzeri dokuz olur. Demin gösterdik. beş yüz on iki olur. Dolayısıyla fonksiyon sayısını söylerim diyoruz. Tekrar bizim şeye dönelim. İşte burada da gösterdiğimiz o bakın. Değil mi? Gelmiş. İki değişkenli fonksiyonlar sayısını yapmış. Örnek D, büyük N'yi üç almış. Yani S kümesindeki eleman sayısı üç. S kareden S'e tanımlıyorum. S kare kümesinde dokuz tane eleman olacak. İşte dokuz tane eleman bu bakın. A bir, A bir, A bir, A iki, A bir, A üç, A iki, A bir, A ikiyi tutmuş, A bir, A iki, A üç koymuş, A üç koymuş, A bir, A iki, A üç koymuş. İşte dokuz tane. üç üzeri iki yani. Şimdi onun karşısında ne yapacağım? Elimde A bir, A iki, A üç var. A bir, A bir, A üçün e, dokuzlu permütasyonları sayısı. Yani üçün dokuzlu permütasyonları sayısı üç üzeri dokuz. İşte üç üzeri dokuz. O da on dokuz bin altı yüz seksen üç. Bir örnekle verilmiş oldu. Benim size verdiğim örnekte ise, yani şu şuradaki örnekte ise S kümesini sıfır bir alarak bunu tekrarladım. Burada S kümesini üç elemanlı bir e, küme diye almış. Evet, burada da genel olarak fonksiyon sayısını vermiş olduk. Şimdi bundan sonra e, yeni bir bölüme geçeceğiz. Ona geçelim. Bir geri geleyim. Buradan da bir geri geleyim. Ha, bu adım adım geliyor değil mi? Ee, Home'a nasıl geçiyorum ya buradan ben?
Hızla böyle geçeyim bari. Evet. Şimdi bu bool yani algebra kısmı bitmiş oldu. Şimdi bool fonksiyonlarını daha detaylı olarak inceleyeceğiz. O Boole cebrinin temel bir e, teoremi var. Onu göreceğiz. O da ayrı bir videoda olacak. Bu bölümde önce bitmiş olacak diyorum. Buraya nokta.